Kişi kalıyor şu ufacık, bak şurada 4 kişi kalınır mı şurada?
Bunları anlatacağız.
Abi anlatın bunları, yayınlayın bunları, gözünü seveyim yayınlayın ki. 4 kişi kalıyoruz şu anda burada. Bak ne kadar yer sıkabilir mi? Üst üste yatıyoruz burada şu anda ya. Ya tuvaletimiz yok, lavabomuz yok, suyumuz yok, çamurlu su geliyor. Gelmiyor, yemek gelmiyor zamanında, hiçbir şeyimiz yok bizim. Bak dün akşam aç yattı çocuklarımız ya. Ekmek gelmiyor burada, imkanımız yok. Olsa kendimiz yaparız zaten ama imkanımız yok. Madem ki de her taraftan yardım geliyor, şey diyorsa bize yardım etsinler. Gelsin lavabomuzu kursunlar, suyumuzu kursunlar. Yani bu şekil yaşıyorsa kendileri gelsin yaşasın 2 gün. Yaşasın, görsünler şu şartlarımızı.
Merhaba, bugün depremin 13. gününde Malatya'da, Malatya Çöşnük'te yol kenarındaki çadırlardayız. Ya buradaki durumu anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Ali Haydar ailesinin çadırındayız. Bu çadırdaki hem durumu hem yaşam koşullarını göstermeye çalışıyoruz. Şurada bir soba var. Yani görüyorsunuz sobanın şeyinden yanmış, erimiş bir kısım var. Bunlar da çok tehlikeli. Biz bunları Van depreminde de yaşamıştık. Yanan çadırları görmüştük. Yani buralara bir an önce daha sağlıklı olabilecek şekilde elektrikli sobaların gelmesi gerekiyor ama yok. Çünkü elektrik de öyle kolay ulaşılabilen bir şey değil. O yüzden insanlar 13. günde dahi bu sobalarla ısınmaya çalışıyorlar. Bu sobaların da elbette yani ısıtması da yanabildiği ölçüde. O yüzden insanlar geceleri nöbetleşe bir şekilde sobayı yakmaya çalışıyorlar ki buradaki bu soğukluk düşmesin. Biz Malatya'nın ilk günlerinden beri buradaydık. Buradaki soğuğu da anlatmaya çalıştık. Yani -20'leri gördü buradaki soğuklar ve içeride çocuklar, aileler bir arada yaşamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi 4-5 adımlık bir çadır ve gerçekten burada birkaç aile kalmak zorunda kalıyor bu çevrede, bu çadırlarda. Burada da iki aile kalıyor Ali Haydar Bey'in de dediği gibi.
Hı hı.
Dışarıda hem çamaşırlar dışarıda, buraya odunlar yığılmış. Burası tabii çok daha soğuk. Dışarıya doğru çıkıyoruz. Çamaşırlar burada bu şeylerin içerisinde yıkanmaya çalışılıyor. Yine
Bak leğenin içinde yıkanıyor.
bulabiliyor musunuz peki? Yani suyu bir yandan ısıtmak gerekiyor.
Su yok işte bak, yaşam merkezine gidiyoruz, vermiyorlar artık.
Hı hı. Hı hı.
Gelmeyin buraya diyorlar.
Hı hı. Yani içme suyuyla beraber bu temizlik için su da büyük ihtiyaç. Bunu da bulmakta zorluk çekiyor burada yaşayan insanlar. Gördüğünüz gibi şurada bir penceresi var. Buradan geçiyoruz. İşte yiyecekler, gelen yardımlar buraya istiflenmiş.
Peki güvenlik açısından bir sıkıntı çekiyor musunuz? Yani geceleri tedirgin oluyor musunuz burada?
Bunun üstünde biz yattıktan sonra her türlü şey olur burada. Görüyoruz çarşıda geçen gittik, yeğenim kalmıştı enkaz altında. Yağmaladılar. Gözümüzün önünde kovaladılar, birbirine girdiler. Yani güvenlikte değil şu anda. Yoldan geçen bir çadırımıza bir ateş atsa, bir kurşun sıksa kim vurduya gideceğiz? Kimse sahip çıkmıyor ki. O yüzden ne güvenliğimiz var, ne sağlığımız var. Hiçbir şeyimiz yok bizim şu anda. Bize sahip çıksınlar bir an önce. Ricamız odur. Gelsinler baksınlar buralara. Hiç olmazsa gelsin bir Sağlık Bakanı, Çevre Bakanı gelsin buraya, bir heyet gelsin ya. Ricamız odur, gelsinler yaşadığımız yerler görsünler. Ona göre değerlendirsinler şurada. Konteyner mi verecekler, bizi bir yere mi yerleştirecekler? Ha neyse bir alay yola soksunlar. 2 haftadır. 2 haftada bir faaliyet olmaz mı şurada ya?
Aslında sizin de dediğiniz gibi 13. gündeyiz artık. Bugün Malatya Çöşnük bu bölge asıl yardım tırlarının geçtiği birçok böyle makam aracı da bu yoldan geçerek Malatya'nın içerisine giriyor aslında.
Yani 2 hafta oldu abi.
Yani burada 13. günde artık bizim çadırlardan başka şeyleri tartışıyor olmamız lazım. Bu insanların daha güvenli, daha sağlıklı yerlerde yaşıyor olması lazım ve birçok çocuk var. Bu bölgede birçok çocuk var. Ali Haydar Bey'in dediği gibi asıl ihtiyaç da bir yandan sağlık, sağlığa erişim. Hastalanan çocuklar burada hastanelere kolay ulaşım sağlayamıyor. Çok yukarıda, başkalarının araçlarıyla gitmek zorunda kalıyorlar. Bu tür ihtiyaçlar var Çöşnük'te.